Sevgili Şehrin Tavsiyesi YouTube kanalı izleyicileri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz şu anda Mercan Vadisi boyunca karların olduğu yere kadar gitmeyi düşünüyoruz. Buraya şehir merkezinden yukarıya doğru ayrılan yola giriyorsunuz ve o yolla birlikte ta buraya kadar çıkıyorsunuz. Biraz ıssız bir yer, telefonlar çekmiyor, bilginiz olsun. Yani gelmek istediğinizde net konumu belirleyip o şekilde gelirseniz çok daha güzel olur sizin için. Biz tam yukarıya Mercan Vadisi'nin en başına, karların olduğu yere gitmeyi düşünüyoruz. Gidebilirsek eğer, gidemezsek bitirdiğimiz yerden videomuzu da sonlandırmış olacağız. Yukarıda kaynakta görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sevgili arkadaşlar, Mercan Vadisi'nin en uç noktasına kadar gidemedik. Gelebildiğimiz en uç nokta burası. Buradan daha ileriye zaten araç gitmiyor. Çünkü buradan daha ilerisine atlarla devam edeceğiz hesabı. Ben videomu burada sonlandıracağım. Sizi tamamen buraya gelirken ve giderkenki videolarla baş başa bırakacağım. Çok güzel, muhteşem bir doğası var. Şu anda rüzgar da esiyor, hafiften de çiseliyor ve ben üşümüş durumdayım. Mercan Deresi bütün ihtişamıyla gördüğünüz gibi akıyor. Dağlar, karlar. İsviçre Alpleri neyse bizim Alplerimiz de buralar. Doğa güzelliğine baktığınız zaman muhteşem bir manzarası var. İmkanınız olursa muhakkak ama muhakkak buraya gelin. Buraları görün. Sizlere çok şeyler kazandıracağına emin olabilirsiniz. Tertemiz havası, tatlı suyu, muhteşem manzarasıyla harika bir yer. Tunceli doğa olarak bence bakir kalmış yerlerden bir tanesi. Bu doğa güzellikleri koruyalım. Arkadaşlar benden bu kadar. Videomu burada sonlandırıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esenliklerle kalın. Tunceli'den herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar Mercan Çayı'nın baş tarafına geldik. Kar yemeden dönmek olmaz dedik. Gördüğünüz gibi eşeledim burayı. Temiz karı çıkarttım. Ama e, muhtemelen bu çığ kar olduğu için bayağı bir sert, sıklaşmış. Aldım. Ve şöyle geleyim. Biraz soğuk. Hakikaten çok soğuk. Saf kar. Arkadaşlar çok soğuk. Az daha sineğe değmiştim. Arkadaşlar çok soğuk. Kar yama maceram burada sona erdi. Görüşmek üzere.